Ne yazık ki yine bir bebek ölümünün ardında ihmal iddiası var. Adres bu kez Diyarbakır özel bir hastanede. Yoğun bakım ünitesindeki bir bebeğin doğal sebeplerden öldüğü beyan edilmişti. Ta ki bir hasta bakıcı ve hemşirenin itiraflarına kadar. O bebeğin kendi kusmuğunda boğulduğu sırada ünitedeki tüm hemşirelerin uyuduğu ve o bebeği kimsenin fark etmediği öne sürüldü.
Başka bir hemşire gelerek yoğun bakım ünitesinde iki tane hemşirenin uyuduğunu gördüğünü, bunun ardından yoğun bakım ünitesine baktığında bebeğin morarmış bir halde olduğunu gördüğünü ve hemşireleri uyandırdığını, yapılan müdahalelere rağmen bebeğin kurtarılamadığını beyan etti.
Akıl almaz iddia işte maalesef tam da böyle, hatta iddiadan öte bir itiraftı bu. Diyarbakır'da özel hastanede hemşirelerin ihmali sonucu bir bebeğin öldüğü öne sürüldü. İddia bir hasta bakıcısının aileye ulaşması ve görüntü kaydını izletmesiyle ortaya çıktı. Diyarbakır'da yeni doğan ikiz bebek erken doğum nedeniyle küveze alınmıştı. Ne var ki o bebeklerden biri hayatını kaybetti. Hastaneye göre doğal nedenlerden ötürü bir ölüm olduğu beyan edildi. Bir hasta bakıcı aileye ulaştı ve ölümün doğal sebeplerden olmadığını kanıtlarıyla ortaya koydu üstelik. Çektiği görüntülerde hemşirelerin olay günü yoğun bakım ünitesinde uyuduğu, hatta bir hemşirenin de şarkı söyleyerek dans ettiği görüldü.
Süper ya valla büyüsün. Ama bu durmuyor işte bak. Bak gözleri.
Dahası o görüntülerde, işte o görüntüler ekranda, bakın iddiaya göre hemşire uyuyor, yoğun bakım ünitesi yönetmeliğine aykırı birçok durum vardı. İddiaya göre o sırada kendi kusmuğunda boğulan bebeği maalesef kimse fark etmedi. Soruşturma sonrası ifade veren hemşirelerden biri de bu iddiaları itiraf etti ve bebeğin ihmal vefatıyla gerçekleştiğini söyledi. Ailenin şikayetiyle olay yargıya taşındı elbette. Acılı aile bebeklerinin ölümünde ihmali olanların cezalandırılmasını bekliyor.
19'lu besleniyor, 1140 gram.